Arda, gerçekten bilmiyorum. Bu gece sahneye çıkamam herhalde. İşim var dedim ya. Ne gizemi ya? Annem burada, tamam mı? Geceleri gizlice çıkıyorum evden. Oldu mu? Öğrendin işte. Mutlu musun şimdi? Tamam tamam. Gelmeye çalışacağım. Bir yolunu bulurum herhalde.
Günaydın.
Canan, geçen gün istediğin teklifler.
Teklif mi? Teklif mi istedim ben?
Canan sen iyi misin? Son günlerde iyice Leyla'ya bağladın da.
Ben mi?
Evet, yani bir tuhafsın. Sorun yok değil mi?
Ne tuhafı canım. Aynıyım ben.
Allah buradan bakınca pek öyle gözükmüyor ama. Neyse en azından şu koca topuklu ayakkabılardan kurtuldun. Sonra bir makyajı azaltmışsın. Ne bileyim böyle saçın, kılık, kıyafetin bir yoluna girmiş yani. Yani yanlış anlama bak. Güzel şeyler söylüyorum yani. Doğru yoldasın.
Teşekkür ederim de. Ama bence sen bir tuhaflaştın. Her gece her gece aynı bara gitmeler. Orada sabahlamalar falan. Sen eskiden böyle değildin.
Eskiden derken? Canan, biz beraber büyüdük ama hatırlatırım ki birbirimizi tanımıyorduk. Yani uzun lafın kısası ben eskiden de aynen böyleydim.
Çıkıyor musun?
Daha değil.
İyi. Yarım saate işim biter. İstersen beraber geçelim eve.
Ya Arda ile konuştum da akşam acil bir işi varmış. Bu gece onun yerine ben çalacağım. Eve gelmeyeceğim yani. Sen git. Sağ ol.
Bir şey soracağım. Senin Melek'le aranda bir şey mi var?
Yo, nereden çıkardın ki şimdi bunu?
Ne bileyim, sürekli onu görmek için bahane üretiyor gibisin. Her akşam da bardasın.
Yani sadece iyi vakit geçiriyoruz. Melek eğlenceli bir kız. Hepsi bu. Hem sen niye beni sorguya çekiyorsun şimdi?
Hiç. Muhabbet olsun diye.
İyi. Ben çalışmalarımı bitirip çıkıyorum. Görüşürüz.
Nasıl durumu? Bir ilerleme var mı? Değişiklik yok. Abi abiciğim.
Akşam Arda'nın yerine ben çıkacağım. Seni görmek için bir fırsat daha çıktı.
Akşam yemekte ne var?
Zaten iki lokma yiyorsun. Gerçekten yemek yiyormuş gibi bir de soruyorsun.
Öğlen de bir şey yemeyince iyice acıkmışım.
Aman külahıma anlat sen onu. Kızım bir gün diyet yaparken öleceksin, öleceksin.
Aysel abla, aslında ben seninle bir şey konuşacağım.
Selim şirkette kötü bir şey mi yaptı yoksa?
Hayır hayır. İyi çalışıyor ama
Ama ne?
son zamanlarda biraz garipleşti. Sen de fark etmişsindir.
Yok vallahi ben bir şey fark etmedim. Sadece biraz geç geliyor. Aradı arkadaşlarımlayım anne dedi. Ben de üzerine gitmiyorum.
Bence gitsen iyi olur.
Canan korkutma beni. Ne oldu? Lafı dolandırmadan söylesene.
Selim bir bara dadandı. Pek tekin bir mekan değil.
Ne demek tekin değil? Nasıl bir yer ki?
İşte böyle üçüncü sınıf bir yer. İpsiz sapsız tiplerin takıldığı bir mekan.
Vay başıma gelenler.
Böyle gece hayatına alışırsa işi de aksatır yakında. Ben sana söyleyeyim. Sonra da amcam kapının önüne koyar. Gerçi kız da her gün orada. Bence onun için gidiyor Selim.
Kız mı? Ne kızı? Ay bir de bardaki kıza mı aşık olmuş?
Aşık olduğunu sanmıyorum. Ama hoşlandığı kesin.
Kim bu kız? Adı sana ailesi belli mi Canan?
Ailesini ben bilmem. Kız İstanbul'a yeni gelmiş. Şarkıcı. Adı da Melek midir nedir?
Melek mi?